Hadi bakalım yemeğimiz ne var bugün? O et falan da var öylesi. Tamam bekle, öyle öyle yok, öyle yok. Ben vereceğim, sen yiyeceksin tatlım. Hadi bakalım. Gel oğlum gel. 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 Yesene oğlum. Tamam bunu vereceğim. Hadi ye bakayım hadi. Bunu neden yemedin? Hadi bakalım hadi. Başka neyimiz var? Ekmek yemeyeceksin belli. Tavuğumuz var, köftemiz var. Hadi bakalım. Ben de video çekiyorum. Minik. Bu gelmiyor. Tok mu acaba ya?
Hangisi bu ya? Bu aç olması lazım.
Gel. Al bakalım. Bunu da yiyecek mi? Afiyet olsun bakalım hadi. Bunu yiyeceğim mi? Aferin sana bakalım. Al bakayım. Aferin sana hadi. Al. <laughs> Al bakalım. Daha istiyor mu? Bakalım. Köfte yiyelim olmazsa biraz da. Ay, köfte kalmamış. Sadece tavuk var. Al. Yemeyeceğim mi? Doydun mu?